Ya baba.
Hayatı ne zannediyorsun sen?
Hayatı.
Ne zannediyorsun?
Hayat.
Hayat hep böyle şey mi geçecek?
Nasıl?
Günlük güneşlik böyle e, birileri getirecek sen yiyeceksin falan.
Ya.
Hı?
Ya.
Akşamları çikolatalar, bisküviler, mısır patlatmalar, kolalar, ayranlar, cipsler. He? Gündüzleri dondurmalar, gezmeler, eğlenmeler falan. Bisiklete binmeler, çamurla oynamalar.
Ben çamurla oynamıyorum, bana bakma.
Ha, biraz ispiyonlamış gibi oldum seni de.
Bisiklet de sürmüyor.
Seni salsam yarın çamurla oynasın.
Vallahi oynamıyorum.
İddiaya gerek mi?
Ne?
<laughs> Ne diyorsun Ayşe yarın? Şş. <laughs> Yarın buna bir müsaade et. Bir bak bakayım ne yapacak. Yanına bir bidon su ver bakayım ne yapacak. İlk işi çamur yapmak olacak mı olmayacak mı? Bir deneme yapak.
Ya soğuyunca çamur yapılır.
<laughs> Sonucu çamur hani oynamıyordun.
Oynamıyorum ama.
Hem daha çiçekler de çıkmadı. Çiçekler bir çıksın. Sen pastalar yapmaya başlarsın yani. Değil mi?
<laughs>
E ne oldu hani oynamıyordun?
Vallahi oynamıyorum.
Tamam oynamıyorsun. Önü, yani kışı geçirdik kızım. Kışın çamurla oynanmaz ki. Çamurla yazın oynanır. Sen ne yapıyorsun ya?
Evet. Evet ya.
Şurada bir konu konuşuyor seninle. Seni konuşuyor. Şu kafanı da bir düzelt. Biraz daha yukarı çık. Kolum ağrıdı. Evet sen dinliyorsun.
Heh.
Konumuz çamur.
Ya. <laughs> Oynamıyorum.
<laughs> Bisiklet de sürmüyor.
Bisiklet de sürmüyorum çünkü tekeri patlıyor.
Ay tekerim patlak.
Diye bilyeleri dağıldı bisikletin.
Peki bisikleti ben neden yaptırmıyormuşum? Hı?
Hava soğuk diye.
Hava soğuk diye, biraz daha hava ısınsın diye, değil mi?
Bir de bisiklet şey.
Bir. Bu arada videomuzu sabote etmeyen arkadaşlar var. Etmeye çalışan arkadaşlar var, değil mi arkadaşım? Videomuzu istersen sabote etme. Vallahi seni de seni de kameraya alırım bak.
Tamam.
Hem de o kılığından alırım.
Etmiyorum.
Alıyorum bak.
Yok.
Alıyorum.
<laughs>
Ha, dikkat et. Tehdit etmesek videomuzu sabote ediyor arkadaş ya.
Diğerinde he, diğerinin diğerinde bilyeleri dağıldı.
Sen şuraya bir düzgün otur bakayım.
Yani diğerinin yapımı daha zor.
Ya zor olduğu önemli değil ki kızım yani.
Çünkü arka tekeri sallanıyor.
Ben ne kadar geciktirirsem o kadar iyi.
<laughs> Yere yapışırsa.
Bir, havalar biraz daha ısınsın. İki, zaten e, buradaki trafik yoğunlaştı.
Başına bir şey gelebilir. Bak, telefonu şöyle tutuyorsun. Kafanı eğiyorsun. Kafan gözüküyor. Telefonu şöyle tutuyorsun. Kafanı yukarıya kaldırıyorsun. Gıdığın gözüküyor.
Gıdım.
Ya bir ekrana düzgün baksana ya.
Ya senin de gıdın var. Kaldırma senin de var.
Ama ben ekrana düzgün bakıyorum. Düzgün. Gıdığın ne o sakal bak. Sakal kaba gösteriyor. Teessüf ederim.
<laughs>
Kırıldım. Bir kız bana emmi dedi. Neyleyim?
Emmi mi dedim?
<laughs>
Öyle bir şey demedim ben.
İhtiyarladım ama.
Ay çok şişmiş ya şu an.
Hmm. Bir de sen yap hele. <laughs> Sen de çok çirkin oldun.
Çok çirkin oluyor.
<laughs> Hani bir video vardı ya. Şey, e, kocası kadının kucağına yatıyordu da kadın aşağıya bakarken öyle gözüküyordu da bakıyordu çok çirkin, kafayı kaldırıyordu benim karım mı diye bir bakıyordu böyle. Bambaşka bir kadın. Şimdi yap bakayım öyle. Kafanı dik tut. Kafanı dik tut, yap bakayım. Bak şöyle aşağıdan bakıyor. Şimdi otur, düzgün otur bakayım bir tane. Hı. Şimdi ben kamerayı aşağıya çekiyorum. Olmadı ki, şunu, şunu şöyle çek.
Olmuyor.
Elini çek. Elini çek şunu şunu. Kızım çek oradan ha. Şimdi farz et dizinle yatıyorum. Aşağıya bak, kaderini çıkar. <laughs> Şimdi aynı şekilde karşıya bak. Hop. Düz bak, düz. Hah, bak başka bir insan oluyorum, gördün mü? Çirkinleşmiyor.
Yağlar eriyor.
Yağlar mı eriyor? Ay. <laughs> Çirkin. Sen çok çirkinsin biliyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs> Bak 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 bak. Ben sana ağzını kapat demedim mi? Neyse dün video çekmedin. Gel bakayım. Niye video çekmedin?
Dün video çektik.
Çekmedik.
<laughs>
Söyle bakayım. Arkadaşlar dün niye video çekmedik?
Ne bileyim ben.
Neyi ne bileyim ya? Şeyden bu tarafa gelmedin.
He, ödev.
Odadan bu tarafa gelmedin.
Ödev yaptım.
Odasından bu tarafa gelmedin. Dün gece yarısına kadar ödev yaptın. Video çekemedik yani.
E bitmedi.
Anam okuldan geldikten sonra sen dersini niye yapmıyorsun? Biz akşamları video çekmiyor muyuz?
Ama akşamları dışarı çıkamıyorum.
E okuldan gelince dışarıya mı çıktın yani?
Evet.
Ne oldu? Ne geçti eline? Karın neydi?
Kendim bir şey değil.
Oynadın.
Evet öyle.
Dışarıda alemde.
İlk defa beni biri çağırdı.
İlk defa.
Vallahi bir yıldır ben dışarı çıkmıyorum.
<laughs> Yok, on yıldır dışarıya çıkmıyor.
Vallahi çıkmıyor.
Bir yıldır değil işte, kış geldi geleli doğrudur. Kimse dışarıya çıkmıyor. Niye? Dışarı soğuk. Bu sene yağışlı da geçti. Donduk donduk.
Asıl yağmurlu
Bu sene donduk.
yağmur yağarken dışarı çıkmak
Şunu kapat, şunu kapat ağzını, kapat ağzını.
daha güzel yağmur yağarken dışarı çıkmak değil mi?
Hmm. Tamam. Esnerken ağzını kapat ama. Çok ayıp. Neyse. Bugün bir şeyler çekeriz herhalde değil mi kızım?
Bir şeyler çıkıyor.
Belki bir şeyler çekeriz.
Ya.
Belki sen gene bir yaramazlık yaparsın bugün. Değil mi?
Yaramaz.
Şşt. Yaparsın değil mi yaramazlık?
En fazla odamda durur.
En fazla odanda durursun. Şöyle bir video vardı ya, şöyle yapıyorum gülüyordu, şöyle yapıyorum ciddi duruyordu.
<laughs> Abim, abim ne yapıyor biliyor musun?
Ama olmuyor ki. <laughs>
Böyle yapıyor bana. Öyle yapıyor, ben öyle, öyle yapıyorum.
Dalga geçiyorsunuz yani birbirinizle her zaman.
Yok, ben böyle yapıyor. Böyle yapıyor ama abi böyle büyük oluyor.
O abin huyu, o abin huyu ama.
Hey ya.
Hmm, şöyle yapıyor.
Sürekli böyle yapıyor.
Çirkinleşiyor.
Şimdi yatıyor, uyuyor.
Evet, uyuyan boğa o.
Uyudu velet.
<laughs>
Bunu da abim bana hediye etti.
Evet, bunu da abisi hediye etti yani. Abisinin tişörtü.
<laughs> Niye biliyor musun?
Bir de <laughs>
Şura şu içi kirlendi bunun. Dedi ki al dedi, bu kir geçmezse de geçse de sen bunu giyeceksin dedi.
evet.
Verdi.
Evet. Yani kısaca tişörtü sana kakaladı.
Ee, yani sırf kirli diye.
E, e. <laughs> Tamam işte yıkadık geçti.
Sırf kirli diye.
Tişört senin oldu.
Ee, evet.
Evet yani.
Benim oldu.
Neyse bu kadar muhabbet yeter. Milletin kafasını ağrıtmayak. Tamam mı? Video çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi izleyin. Lütfen. Bizi beğenin. Beğenmeyi unutmayın. Biliyoruz böyle fazla istediğiniz videolar olmuyor ama bu yaz iyi çalışacağız. Değil mi kızım?
Evet, köye gideceğim.
Bu yaz iyi çalışacağız.
Köye gideceğim.
Güzel videolar çekmeye çalışacağız. İyi geceler.
İyi geceler.